Evet, bugün yine sokakta yaşayan evsiz insanlara yemek dağıtacağım. Meyve, haşlama tavuk budu, 30 kişilik, pirinç pilavı 30 kişilik, ayran 30 adet, salata sosu, yeşil salata. Ben yeşil salataya tuzunu, yağını, limonunu atıyorum. Böyle sos yapıyorum. Yağını, limonunu, tuzunu koyuyorum pet şişeye, çalkalıyorum. Oraya gittiğimde sıkıyorum. Yoksa salata ölür, sulanır. Ve tabi tulumba tatlısı kişi başına beşer tane ve yeşil biber kızarttım. Böyle yemeğin yanında isteyen olursa birer tane vereceğim. Tabi tablot, kaşık, peçete. Şimdi gidelim sokakta yaşayan insanlara yemeği dağıtayım. Böyle. Haydi. Görüşürüz. Bye.